Tamamen bana haksızlık yaptılar. Ben tamam kabul ediyorum. Fındık lahmacunu yapamadım ama kebabım, mebabım çok güzel. Her şeyim 10 numara yani. Ben en az 7-8 puan bekliyorum.
Evet, açık oylamaya başladık sevgili yarışmacılar. Yapacağınız şey belli. 3 ila 10 arasında bir puan vereceksiniz. Eksik bir durum yok. Evet, pideden dolayı aslında bir porsiyonlama hatası vardı ama sonuçta gene çıkardı bir pide, bir parçada olsa. Dolayısıyla 3 ila 10 arasında buyursunlar, puanlarınızı yazabilirsiniz. Açılışımız mantarlı sebzeli çorbaydı. Ara yemeğimizde lahmacun vardı, fındık lahmacun. Bu arada arılardan dolayı yaktığımız kahvenin dumanı geliyor sevgili izleyenler. Karışık mangal ızgarada tavuk şiş, tavuk kanat, et şiş, pirzola, efendime söyleyeyim köftesi, meyhane pilavı, kaşık salatası, kaşarlı pidesi, tırnak pidesi, et şişi de vardı. Ve de son olarak da fırın sütlaç yedik. Puanlarınızı yazdınız. Herkes tamam mı? Değiştirmek isteyen var mı? Yok mu? O zaman yarışmacıma dönüyorum. Kaç puan bekliyorsun yemeklerine Fuat?
Zuhal Hanım en az ben 5 ile 6 arası bekliyorum.
5-6.
Evet.
Ha, düşük bekliyorsun. Çok yüksek beklemiyorsun yorumlardan.
Röportajda 7-8 demişti Zuhal Hanım.
Röportajda 7-8 bekliyorum demişsin.
Ya zaten
Senin de her söylediğin bir farklı, bir öbürü bir farklı.
Zuhal Hanım zaten
Masada da bütün gün söylediklerin farklı, yaptıkların farklı, bir şey diyorsun, ondan sonra başka bir şey diyorsun. Ya 5-6 bekliyorsun, 2 saniye ver röportajda diyorsun. Şimdi tek fikrin değişti mi? 7-8 demişsin.
ya ben arkadaşları görünce ben fikrimi değiştirdim yani. Dedim ki bunlar vereceklerse 5.
Ya kıyamazsın. Suratlara bakınca diyorsun ifadeleri, ben 7-8 diyeceğim ama öyle de gelmez diyorsun. Peki 5'ten 5-6 bekliyormuş. Bakalım öyle mi olacak? İlk olarak Elif'in puanıyla başlıyoruz bugünkü açık oylamaya. Evet Elif, aç ve yüksek sesle söyle lütfen bize puan.
Fuat Bey, öncelikle elinize emeğinize sağlık.
Afiyet olsun.
Yani daha fazla vermek isterdim ama 3 puan.
Söyler misin puanını? Aa!
Ya böyle bir şey var mı ya?
Aa!
Tamam.
4 veremezdim çünkü Hatice Hanım'a 5 verdim.
Ya işte ondan dolayı bu adama da haksızlık yaptın.
Yarın da
Oraya yaptın, buraya da yaptın. Sana bravo Elif.
Haksızlık değil.
Haksızlığın alası.
Evet, haksızlık.
çok büyük bir haksızlık
Gerçekten.
3.
yaptın Elif Hanım.
Ama
3 ne ya?
Hiç puan vermedin.
bir dakika Zuhal Hanım.
Bir saniye. 3. Hiç puan vermedin.
Gastronomi okudun belli zaten. Gastronomi okudun belli.
Fuat Bey, Fuat Bey, krem mantar çorbanızı kimse beğenmedi.
Tamam.
Lahmacunu kimse beğenmedi.
Bir şey beğendin.
Siz kimse değil, kendinize bakacaksınız.
Neyi beğendin? Bir saniye.
Sen ki
Bir saniye. Neyi beğendin?
Sadece tavuk kanat pişmişti tabağımdaki.
Hani puanı?
Ama genel olarak baktığımızda ona da puan verilemez.
Hani puanı? Sen bırak geneli. Sen kendin veriyorsun Elif'ciğim puanı. Kimsenin puanı seni...
Yarım puan veremezdim ona.
Zuhal Hanım
Yarım mı? İyi de yani beğendiğin bir şey varsa puan vermek zorundasın.
Zuhal Hanım 4 puan, 4 puan verseydim.
Bu diskalifiye sebebi, farkında mısın? Beğendiğin şeye puan vermezsen diskalifiye sebebi. Farkında mısın? Bence değilsin. Ben bir ayıktırayım da. Beğendi.
Bir şey daha beğendi hatta.
Bir de
Bizden daha çok beğendi Zuhal Hanım.
Hayır, başka bir şey beğenmedim.
tavuk şişi beğendi, kanadı beğendi.
Tavuk şiş. Bir de eti. Eti de beğenmişsin.
Evet, kanadı da beğenmiştiniz.
Arkadaşlar bakarlar. Evet, kanadı da beğendin, tavuk şişi. İki tane yemeğin puanı nerede Elif? Derhal açıkla bana.
Nerede? Haksızlık işte. Hala devam ediyor.
Ama 4 versem size haksızlık yapacak.
Ya lafıma geldin mi?
İşte başta bana haksızlık yapmasaydınız şu anda adaletli şekilde devam ederdi.
Hiç puan vermemişsin. Bakın bu diskalifiye sebebidir. Hiç puan vermemişsin. Olacak iş değil. Dün kaç verdin?
2 verdim.
2 ve 3. Bir puan mı fark vardı eksik menüyle?
Ama eksik menü.
Eksik menüye ben 3 puan veriyorum. Siz bana burada 3
Ama vermek istedim ama dediğim gibi Hatice Hanım'a haksızlık
Yazık, günah. Ya
ya 0 verseydiniz ya.
olacaktı.
Keşke bana
Ben vermek istedim ama dediğim gibi Hatice Hanım ve Ömer Bey'e dün 2 verdim.
sıfır zaten.
Hatice Hanım'a da
Madem buraya haksızlık yapsın, bu adamın günahı neydi, bari buraya verseydin.
ya Zuhal Hanım emek var yani ya. Emek o ya.
Ver tabii, olmaz
Emek ya.
biliyorum, biliyorum.
olur mu?
Emek ya. Emek 2,5 saat burada emek var ya.
Hii. Yazık, günah. Ah Elif ah.
Biliyorum Fuat Bey. Ama dediğim gibi 4 versem bu sefer Hatice Hanım bana diyecekti.
Ya Hatice Hanım'la ne alakası var ya?
Bu kadar yemek yaptım. Bana
Sen
Oraya da
5 verdiniz.
tamamen
yaktın, burayı da yaktın.
Fuat Bey kusura bakmayın.
gerçekten ayıp yani. Bu kusur musur da. Yarın da sizin...
Kusura bakmayın.
Hakkı yiyin, ondan sonra kusura bakmayın. Bakalım Devran'dan kaç puan geliyor, olacak iş değil. Vallahi şoktayım. Evet, senin de puanını öğrenelim Devran.
Zuhal Hanım, benim puanım 4.
4.
Evet.
Sen neye verdin bir puanı?
Ben şöyle yarım puan bir...
Kapatabilirsin. Genelde kapatıyoruz.
Ben bulgurunu zaten tam olarak beğenmedim. Şiştiğini ve çok yumuşak olduğunu söylemiştim.
Tamam, neye verdin bir puan ya, çok uzatmayalım.
Yani etine ve bulguruna sadece.
Etine ve bulguruna. 4.
Ben adaletli olduğunu düşünmüyorum. Tamamen vicdansızlık bu yani.
Bence de yani
Ya
Ama bakın.
tavuk şişi güzel dediniz, bilmem nesi güzel dediniz, et
vicdansızlık bu yani ya.
Fuat Bey bakın.
şişi güzeldi.
Evet.
En azından 5 verebilirdiniz.
Ortada bir emek var.
Yazık günah o kadar dedi. Çok hatası vardı. İnanılmaz hataları vardı ama bu kadar da 4, 3 ne yapıyorsunuz ya? Allah'ım ya Rabbim. Vallahi çıldırmamak işten değil. Sen ağlıyorsun, ben de başka türlü tezahür ediyor. Onu olmasın diye şu an kendimi frenliyorum. Şu an kendimi frenliyorum.
Zuhal Hanım tamam.
Ama Cuma'ya 5 kişi tamamlayabileceğiz mi ondan emin değilim. Eğri eğri doğruya doğru. Devam edelim Hatice'nin puanıyla.
Ben kabul etmiyorum yani 3 puanı. Gerçekten.
Verdiler hayatım, neyini kabul etmiyorsun? Evet Hatice, paylaş bizlerle verdiğin puanı.
Benim puanım 5.
Şöyle bir çevir tam. 5.
Benim puanım 5 Zuhal Hanım.
Tamam, kapatabilirsin.
Karışık kebabın içinde tavuklarına verdim. Onu beğendim.
Tavuklarına.
Bir de tırnak pidesini beğendim.
İyi ve. Evet tamam, evet.
Yarım puan ona, yarım puan da ona verdim.
Makul.
Bir puan da sütlacının tadı güzeldi.
Makul. Şekerine.
Oranı, şeker oranı <clears throat> falan güzeldi.
O zaman da 6 vermen gerekiyordu. Kaç tane şey saydın şu an?
Hayır hayır. Yarım ona, yarım ona.
Ha, yarım yarım.
Bir de
Ben gerçekten 6 bekliyordum.
Gönlünden yarım yarım.
6 mı?
5-6 dedin ya. 5 de bekliyordum.
Ben her şeyimi çok güzel yapmıştım. Siz bana
Oğlum 5-6 bekliyorum demedim mi? Dur vallahi çıldıracağım. Vallahi tatilden yeni döndüm ama tekrar tatil ihtiyacı geldi bana.
Zuhal Hanım tamam da yani ben...
Sen 5-6 bekliyorum dedim. 5 verdi, ben diyorsun 6 bekliyordum. Hatta 7-8 bekliyordum.
Ya Zuhal Ben
Sonra indirim tenzilata girdin. Şimdi ne oldun?
hanımefendi ben 6 bekliyordum.
Ha tamam.
6 bekliyordun ama benim menüm seninkinden daha güzeldi.
Senden 6 bekliyormuş.
Ben 6 verdim. Sen bana 6 verdin.
Dur bitirelim. Allah aşkına bacım bitirelim şu programı, bugünü bir bitirelim dur. Peki devam ediyoruz. Son puan Ömer'den geliyor. Beni anlayın sevgili izleyenler. Beni anlayın. Beni alın. Beni alın eve götürün. Evet Ömer, senin puanı da görelim, son olarak da duyalım.
Zuhal Hanım, benim puanım 5.
5.
Evet, meşakkatli bir menüydü.
Kapatabilirsin.
Yalan söyleyemem.
Doğru.
Ömer Bey benim menümden daha mı meşakkatliydi?
Onun dışında benim beğendiğim şeyler vardı. Artı size verdiğim puanın aynısını vermedim.
Bir puan mı fark vardı arada?
Demek ki bir puan fark varmış arada.
Nasıl yani bir puan fark vardı?
Ben öyle uygun gördüm, öyle beğendim, öyle de verdim.
Vicdanınızla baş başa bırakın.
Size 5 verenlere söyleyin bence bunu.
Ben sizi vicdanınızla baş başa
Size 5
Peki.
bırakıyorum.
verenlere söyleyin.
Evet, eline emeğine sağlık, geçmiş olsun. Hatalar çoktu, kabul et ki maalesef.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Keşke böyle sonuçlanmasaydı bugün. Keşke en azından 3 ve 4'ü görmeseydik. Teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun. Yarın için Elif'e başarılar dileyelim. Bakalım neler olacak.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar. Hamiyet abla.